Sayın Levent Bilgen, Komite Başkanı Orhan Bayram, Değerli Dernek Başkanlarımız Sayın Orhan Bey, tüm arkadaşları saydı. Değerli Dernek Başkanlarını Philadelphia'dan, Connecticut'tan, Peterson, New Jersey'den gelen birçok değerli dernek başkanlarımız var. Hepsini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ayrıca Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu, İcra Kurulu'ndan New York'tan birçok arkadaşımız bugün sizleri yalnız bırakmamak için bizlerle bugün burada Sayın Mehmet Durmuş, Doktor Hakan Karalık, Tulga Tekman, Engin İkiz, Mustafa Turan, Hicri Ataş Verso Erso Özdemir arkadaşlarımızla bizlerle bugün beraber Amerika'nın en eski ve en büyük çatı kuruluşu olan Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak Philadelphia'da geleneksel olarak başlatılan Türk Festivali bizler için onurdur, gururdur. O nedenle Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak sizlere bu desteği vermek, birlik beraberliğimizi bugün Türk bayraklarımız altında yapmak bizleri hakikaten gururlandırıyor. Bildiğiniz üzere Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu birçok derneği çatısı altında toplayan sizlere 24 saat 7 gün iletişime açık, kapıları açık bir federasyon olarak hizmete devam etmektedir. Mayıs ayı Türklerin yani bizlerin gurur aylarından bir tanesidir. Mayıs ayında Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu tam bir ay boyunca festival şeklinde farklı şekillerde etkinlikler yapacaktır. Bunlardan ilkini yani bugün 4 Mayıs günü Philadelphia'da sizlerle başlatmanın gururunda yaşıyoruz. Bildiğiniz üzere Mayıs'ın üçüncü haftasında 32 incisini düzenleyeceğimiz Türk Günü Yürüyüşü ve Festivaline sizleri bekliyoruz. 14 Mayıs'ta Grand Central'da 200 bin kişinin katıldığı Türk Festivalini 16 Mayıs'ta Brooklyn Belediye Sarayı'nda Türk Festivalini ve aynı gün Wall Street'te Türk bayrağımızın gönlüne çekilmesini hep beraber mutlulukla yaşayalım. Ayrıca 17 Mayıs'ta New York'ta Türk Günü Galası ve 18'de bizlerce dünyanın en büyük Türk Kültür Festivali yürüyüşü olan Türk Günü yürüyüşümüzü 18 Mayıs Cumartesi günü saat 11.30'da hep beraber kutlayacağız. Bu yürüyüş hepimizin yürüyüşüdür. Bu yürüyüş Türklerin sesini, Türklerin gücünü göstermesi açısından çok önemlidir. O nedenle sizleri bu büyük yürüyüşe, etkinliğe katılmanızı bekliyoruz. Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak Philadelphia'da ve diğer eyaletlerde yaptığımız çalışmaları emekleri geçen tüm dernek başkanlarına, eski federasyonlar başkanlarımıza, sayın başkonsolosumuza teşekkürlerimi sunar saat 2 civarında çıkacak Davut Gülloğlu'yla güzel, eğlenceli bir gün geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. 18 Mayıs'ta New York'tayız inşallah. Evet. Bugün sadece bir şey için buradayız. Ne için buradayız bugün? Sadece Türkiye için buradayız. Türk bayraklarını şöyle bir görelim bakalım. Elleri bir görelim Türk bayraklarını. Neredeyiz? Ben hiçbir şey duymuyorum bak. Şimdi diyeceğiz. Ben kırmızı diyeceğim. Ne diyeceğiz? Söyleyelim mi? Kırmızı. Olmadı. Bir daha tekrar ediyoruz. Var mıyız? Hazır mıyız? Kırmızı! Evet. Kırmızı! Evet. Kırmızı! Evet. Ne mutlu! Evet. Çok teşekkür.